Bahçeler ilaçlanıyor, tuzaklar kuruluyor. Meyve bahçeleri entegre mücadeleyle korunuyor. Narenciye Üretim Merkezi Adana'da Akdeniz meyve sineği tehdidi de büyüyor.
Bu yıl diğer yıllardan farklı olarak pazar değerini kaybetmiş hem sert çekirdekliler hem de turunçgil meyvelerinin fazlalığından dolayı Akdeniz meyve sineğinde ciddi bir popülasyon artışı bekliyoruz.
İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün öncülüğünde başlayan entegre mücadele sektör paydaşlarının işbirliğinde yürütülüyor.
Bakanlık olarak da bu noktada daha ciddi tedbirler alıyoruz. Geçmiş yıllardan farklı olaraktan dalında kalmış meyvelerin hem toplatılması, yere dökülmesi, toplatılan meyvelerin siyah poşetlerde biriktirilerek güneş altında bekletilerekten Akdeniz meyve sineği larvalarının ve sineklerin ölmesini sağlamaya çalışıyoruz.
İlaçlama çalışması yürüttüklerini dile getiren Adana İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Nuri Kökçüoğlu, bakanlığın desteklerini üreticilere ulaştırdıklarını belirtti.
Çiftçilerimize ilaç temin ediyoruz. Yaptığımız eğitim çalışmalarıyla birlikte de çiftçilerimizi bu konuda bilgilendirerek Akdeniz meyve sineği ile ilgili mücadele etmeleriyle ilgili kimyasal ilaç tavsiyesinde bulunuyoruz.
Verim kaybı yaşamak istemeyen üreticiler de entegre mücadeleye katılıyor.
Bununla ilgili bilgilendirme de yapıyor. Hangi dönemde hangi ilaçlama şekliyle mücadele yapılacağını mesela anlatıyor. Dalında kalan birçok meyveyi topladık. Onu poşetlerle ağzını bağlayıp toprağa gömdük, imha ettik. Popülasyonunu kırmak amacıyla.
Çukurova'da 745 bin dekar alanda 3 milyon 115 bin ton narenciye üretiliyor.